Selamun Aleyküm. Borsa Treni kanalına hoş geldiniz. Şimdi bir hissemiz varmış. Hissemizde de dananın kuyruğunu kopartıyorlar diye bir başlık atmışız. Şimdi kusura bakmayın, ortada ne bir dana var ne de kuyruğu var. Mecazen demeye çalışıyoruz ki olayın rengi değişiyor bu hissemizde. Acaba nasıl bir renk, nasıl bir değişiklik, birazdan bakacağız. Öncelikle abone olmayanlar için bir yazı hazırladık. Abone olmamış olan arkadaşların abone olmalarını tavsiye ediyoruz. Neden olmalıyım diye soranlar da aşağıdaki 7 maddelik yazımızı okuyabilirler. Bunun haricinde de yasal uyarı metnimizi de görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar hissemizi açtık. Hissemizde ne görüyoruz? Hissemizde gayet güzel bir yükseliş evresi görüyoruz. 2023 yılının 11. ayında, 11. ayından başlamış yukarıya kadar, bir dağın zirvesine kadar, 2024 8. aya kadar bir zirve oluşuyor. Bu zirve kaç günde ne kadarlık bir yükseliş bakalım. 266 günde %274, yani her gün başına %1 hissemiz yükselmiş. Peki sonra ne olmuş? Sonra bodoslama aşağıya doğru yuvarlanmış. Şimdi hissemizde biraz yakın plandan bakacak olursak nereye gideceğiz? 10. ayın ortasına gidiyoruz. 10. ayın ortası burası. Burada endeksimiz yükselişe geçmiş idi. Yükselişe geçtiği anda bu hissemizde küçük bir miktar yükseliyor. Tekrardan 10. ayın 15'indeki seviyesine iniyor. Ondan sonra ne yapıyor? Hemen onu da bir ölçelim. Arkadaşlar hissemiz 25 gün içerisinde %44 oranında yükseliş gösteriyor. Bu arada hissemizin adı Akdeniz Yatırım Holding. Peki ondan sonra cetvelimizi hiç bozmadan şimdiki zamana, bugüne getiriyoruz. Bugüne geldiğimiz zaman hissemizin %1,5 oranında düştüğünü görebiliyoruz. Yani %45 oranında yükselen bir hisse ne oluyor da bu kadar düşüyor acaba? Şimdi ne olduğunun incelemesini yapmadık. Biz sadece grafik kısmını inceleyeceğiz. Grafik kısmına baktığımız zaman da ne görüyoruz arkadaşlar? Gördüğümüz şey şu. En son bugün itibariyle, bugünden kastımız da nedir? 3 Şubat Pazartesi saatlerimiz 16'yı 12 gösterirken ki seviyeye bir çizgi koyuyoruz ve bu çizgimizi grafiğimizi sola doğru çekerken takip ediyoruz. Bu çizgimiz arkadaşlar 10. ayın 15'indeki seviyesine tekrar geri gelmiş görüyorsunuz.
Daha da sol tarafa götürüyoruz. Sol tarafa götürdüğümüz zaman da yine bir dip noktasının üzerinden çizgimiz geçmiş. Bu dip noktası da 2024 yılının Ocak ayında gerçekleşiyor, oluşuyor. Yani bir sene öncesinin dip noktasına gelmişiz. 70 mi? Yetmemiş. İçinde bulunduğumuz seviye aslında bizim 2020 yılının seviyesinde mi? Şöyle bakıyorum. Biraz daha getiriyoruz. Evet, 2020 yılının 10. ayının 26'sında da hissemiz bu fiyattaymış. Yani hissemizde 5 yıl geriye gitmişiz ve aynı zamanda %45 yükseldiği dönemin başına, yani 3 ay 4 ay öncesine tekrardan hissemiz gelmiş. Bu saatten sonra daha aşağıya iner mi? Aslına bakarsanız başlangıç endeksimizin yükselişe geçtiği başlangıç noktasına tekrar geri varmış bulunmaktayız. Yani bir döngü oluşmuş, bir tur atmışız ve başladığımız yere dönmüşüz. İşte burada bir fırsat aslında doğuyor ve doğmalı. Yani fırsat oluşmuş mu? Henüz oluşmamış. Sadece bu seviyeye gelmişiz. Tek yapılması gereken nedir? Fitili ateşlemek. Nasıl ateşleyeceğiz hocam? Bu hisseyi AK, Y, H, O kodlu hissemizi takip edeceksiniz. Ya bugün seans kapanmadan yeşil yakıp bu beyaz çizgimizin üstüne, yani 2,59 seviyesinin üstüne çıkmasını bekleyeceksiniz ya da salı ya da çarşamba günü hissemiz eğer 2,48'in altında gün kapatmazsa özellikle 2, şöyle bakıyorum, yeterli mi? 2,70 seviyesinin üstünde gün kapatacak olursa artık hissemizde yukarıya doğru yöneliş başlamış varsayacağız. 2,70 seviyesi bizim için önemli bir seviye. Evet, oraya da yine çizgimizi koyduk. Rengini de mavi yaptık. Grafiğimizi de bu şekilde kaydettik. Yani hissemizin bulunduğu seviye çok önemli, değerli, geçmişte önemli noktalara tekabül eden bir seviyenin üstündeyiz şu anda. Bundan sonra yapılması gereken tek şey hissemize sadece 1-2 gün bakacağız. 2,48'in altında gün kapatacak olursa arkadaşlar hissemiz çok daha aşağılara gidebilir. Aşağıda gideceği seviyeleri vermiyorum. Bizim için önemli olan yukarı gitmesi. Ve yukarıda gideceğini nasıl anlıyoruz? 2,70 seviyesinin üstünde seans kapanışı yapmasını bekleyeceğiz. Bunu yaptığı takdirde hissemizin önü açık diyebiliriz. Hissemizin bilançosuna bakalım mı?
İsterseniz bir bakalım ne var ne yok. Bilançosuna baktığımız zaman kötü bir tablo karşımızda yok. Öz kaynaklar çok güzel bir oranda bizi karşılıyor. %17 yükseliş var. Satışlardaki %11'lik düşüşü ben görmezden geliyorum. Çok yüksek bir düşüş değil. FAVÖK değeri çok güzel yükselmiş ve net dönem karımızda da bir sıkıntı yok. Eksi 78 binlerden 26 binlere kadar çıkmışız. Çeyreklikte de ne görüyoruz? Satışlarımız artmış. Yani finansal veriler aslında bizi ne yapıyor? Destekliyor. Şimdi hissemizin adı neydi? Akdeniz Yatırım'dı. Burada Avrupa yazdık. Hemen Akdeniz diye çevirelim. Bir de FK ve FD bölü FAVÖK değerlerine bakalım. Akdeniz Yatırım hissemizin RSI seviyesine de bakalım. Kaç gelecek? Şimdi RSI seviyesi 30'a ne kadar yakın olursa o kadar alım fırsatı verir diyorduk. Bu 30'un da altına düşmüş. Tam bir alım fırsatı veriyor. FK değeri de 10 rakamının altında olmalı diyorduk. Oraya yakın bir yerlerde, yani çok hafif pahalılık var. Pahalı kelimesini de kullanmak çok doğru olmaz. Hissemizin lot fiyatı da makul düzeyde görünüyor. Bundan dolayı birkaç yönden hissemizin bir neyi var? Cazipliği var. Fakat tabii ki bir sonraki bilançoda ne gelecek? Nasıl bir sonuçla karşılaşacağız? Bu da önemli. Bilanço daha kötü gelecek olursa mevcut bilançodan hissemiz daha aşağıya gidecektir. Bilanço daha iyi gelecek olursa yukarıya daha hızlı hacimlerle yükselmemize etki edecektir diyebiliriz. Evet, Akdeniz Yatırım Holding hissemizle alakalı söyleyebileceklerimiz bu kadar. <clears throat> Şu anda hissemizde bir fırsat var fakat yeşil yakmasını bekleyeceğiz ve verdiğimiz 2.70'in üstünde seans kapatma olayı da önem taşımakta dedik. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Kanalımıza halen abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.